Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Kutsal Kitabın son kitabı olan Vahiy kitabını incelemeye devam ediyoruz. Bir önceki bölümde 5. bölümü bitirmiştik Rabbin lütfuyla. Bu bölümde 6. bölümde 1'den 8'e kadar olan ayetleri incelemeye başlayacağız. Daha önce stüdyodaki değerli konuğum Yusuf kardeşe izninizle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş 6. bölüme ulaşarak Vahiy kitabının sahneleriyle ilgili yeni bir aşamaya başlayacağız. Lütfen bize bu konu hakkında bir fikir verin ve geri kalan bölümleri gözden geçirelim.
Vahiy kitabının 3 bölüme ayrıldığını anladık. Bunun için gördüklerini, şimdi olanları ve bundan sonra olacakları yaz. Gördükleriniz Vahiy 1'de 12. ayetten sonuna kadar ve Vahiy 2 ve 3'te olanlar. Sonra bundan sonra 4. bölümde yer alacaklar ve 4. ve 5. bölümlerin kitaba bir giriş olduğunu anladık.
Tamam.
Sonra olması gerekenlere geçtik. 6. bölümde gelen felaketler.
4 ile 5 gelecek bölüme giriş niteliğinde.
Kesinlikle.
Tamam.
Bunlar Vahiy 22'ye ulaşana kadar gelecek tüm bölümlerin girişidir.
Tamam.
5.
Tamam.
Başlayacağımız ilk bölümü 7 mühür olarak adlandırmak mümkün.
Harika.
Tomarın 7 mühürle mühürlendiğini bir önceki bölümde anlamıştık.
Doğru.
Burada onları açıyor. Açılan her mühürle bir felaket olur.
Evet.
Şimdi okuyacağız.
Felaketlerin başlangıcı.
Bunlar felaketlerin başlangıcı.
Tamam.
7 mührü bitiriyoruz. Sonra 7 borazan olan 7. mührü başlatıyoruz. Bu yüzden bize 8. bölümden başlayarak 7 borazandan bahsettiğini görüyoruz.
Tamam.
11. bölüme kadar. Sonra 7. borazanı ve 6.
Evet.
ve 7. mühürler arasında bir bölüm olduğunu fark ediyoruz.
Doğru.
Ayrılık olarak bunu iki parantez arası adlandırabiliriz.
7.
7. bölüm, 6. mühür, 6. bölümün sonunda, 8. mühür ise 8.
Tamam.
bölümün başında.
7. bölüm parantez içindedir. Aynı fikir 7 borazan için de geçerlidir. 6. borazan arasında ayrı bir bölüm var ve 7.
7.
borazan, bu da 10. bölümün 11. bölümünün 1,5'u.
1'den 14'e kadar.
Doğru, 1'den 14'e kadar. Sonra tekrar 7 kase hakkında okuduk.
Evet.
Bu 15. ve 16. bölümlerdedir.
Tamam.
6. kase ile 7. kase arasında iki ayetin parantez içinde olduğunu da göreceğiz.
Tamam.
Bu üç felaket seti hakkında genel bir fikirdir. 7 mühür, 7 borazan ve 7 kase. Sonra yeni bir şeye, Büyük Babil'in yargısına geçeceğiz. Sonra kuzunun evlilik yemeğini okuyoruz ve bu da tabii ki sonda.
Tamam. Ancak gösterge mühürler, sonra borazanlar ve sonra kaseler olsun yaklaşan felaketler içindir. 7. mühürle ilgili olarak borazanları içerir. Borazanları açtığı anlamına gelir.
Tamam, harika.
Sonra 7. borazan kaseleri açar.
Kaseler, evet.
Tamam, teşekkür ederim. 6. bölümden bazı ayetleri okuyup sonra size bir soruyla geri döneceğim. 1. ayetten 1 ve 2'yi okuyacağız.
Tabii.
Sonra kuzunun 7 mühürden birini açtığını gördüm. O anda 4 yaratıktan birinin gök gürültüsüne benzer bir sesle gel dediğini işittim. Bakınca beyaz bir at gördüm. Binicisinin yayı vardı. Kendisine bir taç verildi ve galip gelen biri olarak zafer kazanmaya çıktı. Bu sahneyle ilgili bir yorum istiyorum sizden.
Burada dört mührün dört yaratıktan bahsettiğini göreceğiz. İlkine bakalım. Sonra kuzunun 7 mühürden birini açtığını gördüm. O anda dört yaratıktan birinin gök gürültüsüne benzer bir sesle gel dediğini işittim. Ya da şöyle diyeyim, ilk yaratığı duydum.
Tamam.
Gök gürültüsüne benzer bir sesle gel dediğini işittim ve gör kelimesi büyük olasılıkla gel atın kendisine yönelikti.
Hazır ol demektir.
Hazır ol ey at, at gelsin dedi ki, gel ve baktım ve işte beyaz bir at ve binicisinin bir yayı vardı ve ona bir taç verildi ve kendisine bir taç verildi ve galip gelen biri olarak zafer kazanmaya çıktı. Ortak olan bunu Rab İsa Mesih'e uygulamalarıdır. Bu bir hatadır.
Neden?
Burada Mesih hakkında konuşmuyor. Mesih henüz gelmediği için ortaya çıkacak.
Tamam.
Ama aslında bu, Daniel'in 9. bölümde bahsettiği gelecek prenstir.
Bu küçük boynuz mu?
Küçük boynuz ya da gelecek prens. Burada görünecek olan budur. Şunu söyleyeyim ki bu insanlığın barış için son hayalidir.
Tamam.
Kilisenin kendinden geçmesinden sonra ilk Selaniklilerden anladığımız gibi insanlar Her şey esenlik ve güvenlik içinde dedikleri bir anda. Bu çok güçlü bir karakter olacak gibi görünüyor. Kendisine bir taç verildi ve galip gelen biri olarak zafer kazanmaya çıktı. Kendisi hakkında muazzam propaganda yapacak. İnsanlar bu adamın ortaya çıkmasının dünyayı demir yumrukla yönetmesini, teröristleri ortadan kaldırmasını sağlayacağını düşünecek.
Tamam.
Hayal kırıklığına uğrayacaklar. İnsanlar huzur ve barış var derken hamile bir kadının doğum sancıları gibi ani bir yıkım başlarına gelecek ve kaçamayacaklar. Bu yüzden ikinci mührün kırmızı bir at olduğunu fark ettiniz.
Savaşlar.
Peki burada kırmızı at ne anlama geliyor?
Tamam.
Binicisine dünyadan barışı kaldırma yetkisi verildi. İlk mühürde barışı hayal ettiler. Önlerinde parıldayan bu güzel rüya kayboldu ve bugüne kadar okuduğunuz en popüler kelime barış.
Barış. Barış.
Evet, İnsanlar içinde yaşadıkları böyle bir sefalet içinde ne isterlerdi? Barış ama bu en uzak şey. Neden? Çünkü barış prensini reddettiler.
Tamam.
Barış prensi geldi ve onlara barış teklif etti. Onu reddettiler. Evet, bu nedenle Yeşaya 48 ve Yeşaya 57'de söylediği gibi, kötüler için barış yoktur, diyor Tanrım.
Bu kilise dünyayı terk ettikten sonra yeryüzünde gerçekleşecek ilk sahne.
Evet, öyle.
Tamam. Bir rapor izleyip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Deccal ortaya çıkıp dünyaya geldiğinde barıştan bahsedecek. Dünya mutlu 1000 yıllık saltanata başlayacaklarını düşünecek. Ancak aslında büyük sıkıntı dönemine girdiler. Büyük sıkıntı uysal bir kuzu gibi sakince başlar. Ancak kısa sürede azgın bir aslana dönüşür. Mesih karşıtının barış vaadi sadece insanların inandığı büyük bir yalan olacaktır. Bu sebeple sevgili izleyiciler, bu binici Mesih olmayacak. Mesih'in Yahuda kabilesinin aslanı, Davut'un kökü olarak tahtın ortasında duran kuzu olduğu gerçeği ışığında bu olayları cennetten yönetir. Gerçekten de Mesih, Vahiy kitabının 19. bölümünde açıkça tanımlanmıştır. Buraya gelince sürücünün kimliği oldukça belirsizdir. Bu onun Mesih olmadığını gösterir. Aksine onu taklit eden ve onun gibi davranan biridir.
Yusuf kardeş, dört mührün dört yaratığa bağlı olduğunu söyledi. Aralarındaki ilişki nedir?
Dört yaratıkla ilk dört mühür arasında bir bağlantı olduğunu belirttiniz. Aralarındaki bağlantı ne?
Yani ilk yaratığın aslan olduğunu biliyoruz. Kral İsa Mesih'in bir resmidir. Kral İsa olan orijinal versiyonu reddettiler. Sahte kral onlara gelecek.
Doğru.
Gelişi şeytanın bir işidir.
Tamam.
Bu ilk mühür. İkinci mühre gelince bize şöyle diyor. Kuzu ikinci mührü açınca ikinci yaratığın gel dediğini işittim. O zaman kızıl renkte başka bir at çıktı ortaya. Binicisine dünyadan barışı kaldırma yetkisi verildi. İkinci yaratığın hizmet eden uysal öküz olduğunu biliyoruz.
Onları ezecek. Vahşi kişi.
Markos İncil'ine göre Mesih bir hizmetkar olarak geldi. Hizmetkarı reddettiler. Bu yüzden onları öldürecek ve de onları ezecek olan vahşi kişi onlara gelecek.
Doğru.
Üçüncü canlının bir insan yüzü var. Mesih onlara bir insan olarak geldi Luka İncil'ine göre. Büyük bir ziyafet verdi ve birçoklarını davet etti. Kimse Mesih'in ziyafetine gelmedi. Bu yüzden üçüncü mühür gelecek, siyah bir at ve binicisi, üçüncü mühürde okuyacağımız gibi bir kıtlığa sebep olacak. Ziyafet veren ve birçok kişiyi davet eden büyük adamın büyük bayramını reddedenler, manevi ve gerçek kıtlık günleriyle karşı karşıya kalacaklar.
Tamam.
Son olarak dördüncü yaratık olan uçan kartal. Yuhanna'ya göre diriliş ve yaşam benim diyen Mesih'in İncil'inden bahsediyor. Dördüncü mühür Hades'in ve ölümün olduğu yere gelecek. Takip etti. Yaşamı reddettim ve bu yüzden ölüm sana gelecek. Dirilişi reddettiniz.
Tamam.
Hades reddedenlerin yanına gelecektir. Dolayısıyla biz bu kitabı incelerken, mesele bu kitabın ne anlama geldiğini bilmek değil. Umarım izleyici kendi durumunu belirler. Sözleri ilk kez duyabilirsiniz. Belki de son kez söylüyorum ve işte bu nedenle kişisel kurtarıcınız olan Mesih'i kabul etmeye hazırlanmalısınız.
Doğru. Doğru. Üçüncü ayetten ikinci mühre geçeyim. Üçüncü ve dördüncü ayetler şöyle diyor. Kuzu ikinci mührü açınca ikinci yaratığın gel dediğini işittim. O zaman kızıl renkte başka bir at çıktı ortaya. Binicisine dünyadan barışı kaldırma yetkisi verildi. Bunun sonucu olarak insanlar birbirlerini boğazlayacaklar. Atlıya ayrıca büyük bir kılıç verildi. Bu mührün savaşlarla, öldürmelerle, kan dökülmesiyle bağlantılı olduğunu belirttiniz. Bize kilisenin alınışından sonraki bu aşamadan bahsedin. Ne olacak?
Yani başlangıçta iyi olmasını umdukları prens ortaya çıkacak ve onun beyaz bir at olduğunu ve hiçbir savaş yapmadan galip geldiğini söylüyorlar. Ama galip gelen biri olarak zafer kazanmaya çıktı. Fakat hayal kırıklığına uğrayacaklar. Kötüler için barış yoktur diyor Tanrım. En kötü savaşlar olacak. En kötü savaş türü nedir? Bakın ikisini de denedik.
Doğru.
İki ülke arasında savaşlar yaptık. Bu daha tolere edilebilir.
Evet.
İç savaşlardan daha fazla. Burada bundan bahsediyor. Nereden mi biliyorum? Diyor ki o zaman kızıl renkte başka bir at çıktı ortaya. Birincisine dünyadan barışı kaldırma yetkisi verildi.
Tamam.
Bunun sonucu olarak insanlar birbirlerini boğazlayacak. Atlıya ayrıca büyük bir kılıç verildi. Uzaktan savaş araçları, örneğin yay ve benzeri şeyler. Ama kılıç şu anlama gelir.
Birebir, öyle değil mi?
Birebir, evet. Bunlar iç savaşlar. Yani bugün dünya iç savaşlar denen şeye nasıl iyi hazırlandı? Birçok ülke 40 ya da 50 kişiyi öldüren bir bombalı araç sesini duymak normal bir şeymiş gibi oldu, değil mi? Bu kilisenin alınmasından sonra kızıl renkte başka bir at çıktı ortaya. Binicisine dünyadan barışı kaldırma yetkisi verildi. Bugün kötülüğü durduran bir fren sistemi var. Ama kilise cennete alındıktan sonra.
İlk mührün önünde durursak ona dünyadaki hayali barış dediniz ve savaşlardan, devrimlerden, iç savaşlardan, kan dökülmesinden bahsedecek olan ikinci mühür ve burada bu mühürlerde bahsedilenleri Mesih'in Matta 24'te açıkladığı sahnelerle ilişkilendirmek istiyoruz.
Evet.
Bu mühürlerle Mesih'in açıkladıkları arasında bir bağlantı var mı Yusuf kardeş? Bunu bize açıklayabilir misiniz lütfen?
Çok yakın bir bağlantı var. Bu bize kutsal yazıların büyüklüğünü ve söylediğimiz sözlerin doğru olduğunu gösterir.
Tamam.
Sadece vahiy kitabını açıklamakla kalmıyoruz. Aynı zamanda Matta 24'ü açıyoruz. Şöyle diyor, birçokları benim adımla gelecek. Ben Mesih'im diyecek. Bu ilk mühür.
Tamam.
Ama sonra savaş gürültüleri, savaş haberleri duyunca korkmayın. Bunların olması gerek ama bu daha son demek değildir.
Evet, doğru.
Ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak.
Bu ikincisi.
Bu ikincisi.
Evet.
Sonra yer yer depremler, kıtlıklar olacak.
Üçüncü mühür.
Üçüncü mühre ulaştığımızda kıtlıklar göreceğiz ve salgın hastalıklar.
Doğru.
Dördüncü mühre ulaştığımızda salgın hastalıklar ve ardından depremler göreceğiz.
Dördüncü.
Bunlar beşinci ve altıncı mühürler. Ve de böylece Mesih'in Matta 24'te ayrıntılı olarak açıklamış olduğu bu karanlık günleri görümde açıkladığını görüyoruz.
Bu sebeple İncil'in tek bir birim olduğu gerçeğinin önünde duruyoruz.
Matta 24 Vahiy kitabında açıklanmıştır.
Doğru.
Onları birbirine bağlayan bir çizgi var çünkü Tanrı'nın kitabı tek bir birimdir, değil mi?
Kesinlikle. Peygamberlerin sözleri bizim için daha büyük kesinlik kazandı. Dilerim herkes İncil'i açar ve kendisi inceler. Bizim sözümüzü olduğu gibi kabul etmek zorunda değilsiniz. Sizi yalnızca kutsal kitabı incelemeye motive ediyoruz.
Doğru.
Kutsal kitaba tutunun, ona tutunun, bizim söylediklerimize tutunmak zorunda değilsiniz tabii ki. Evet.
Teşekkür ederim. Üçüncü mühür 5. ayetten başlar. Evet, kuzu üçüncü mührü açınca üçüncü yaratığın gel dediğini işittim. Bakınca siyah bir at gördüm. Binicisinin elinde bir terazi vardı. Dört yaratığın ortasında sanki bir sesin şöyle dediğini işittim. Bir ölçek buğday bir dinara, 3 ölçek arpa bir dinara. Ama zeytinyağına, şaraba zarar verme diyor. Burada kıtlıkların yaşanacağına dikkat çektiniz. Bu sahneleri açıklayın bize.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Aslında Ayad kardeş, İncil'in ihtişamını görüyoruz. Burada kıtlıktan bahsederken siyah bir attan bahsetti. Şimdi nedenini göreceğiz. Savaşlardan bahsettiği zaman kırmızı bir attı. Hayali sahte barıştan bahsettiğinde beyaz bir attan bahsetti. Beyaz renk huzuru yansıtır. Kırmızı kanın bir resmidir ve siyah örneğin Yeremya'nın ağıtları 5. bölümde okuduğumuz gibi şöyle der. Kıtlığın yakıcı sıcağından derimiz fırın gibi kızardı der. Yani kıtlık bir insanın derisini siyah yapar. Sonra başka bir şey söyler. Bir ölçeği vardı. Binicinin elinde bir çift terazi vardı ve Levililer kitabının 26. bölümünde şöyle diyor. Ekmeğiniz azar azar tartıyla verilecek.
Evet.
Bunun nedeni yüksek fiyatlar. İnsanlar ekmeği tartıyla yiyecekler. Et ve benzeri şeyleri unutun. Ekmek hakkında konuşuyoruz. Bakın ne diyor? Dört yaratığın ortasında sanki bir sesin şöyle dediğini işittim. Bir ölçek buğday bir dinara, üç ölçek arpa bir dinara.
Bir ölçek buğday bir dinara.
Bir ölçek bir kişinin yemesi için yeterli olan şey.
Doğru.
Sadece bir kişi. Bir dinar bir işçinin günlük ücreti.
Evet.
Yani ekmeğin fiyatı artacak. Sadece ekmek olacak. Evet.
Günde sadece bir kişiyi besler.
Bu bir kişinin bütün gün sadece kendisi için ekmek almak için çalıştığı, çocuklarını ya da karısını besleyemeyeceği anlamına gelir. Diyor ki ve 3 ölçek arpa, arpa hayvanların yemidir. Öyle görünüyor ki kilisenin alınmasından sonra olacak fiyatların artması sebebiyle insanlar hayvanların yiyeceklerini yiyecek. Ve bir dinar için 3 ölçek arpa, birinin karısı ve çocuklarından biri varsa bir ölçek yeterli olmayacaktır. Yani buğday yerine arpa yiyecek. Sonra şöyle der, yağ ve şaraba zarar vermeyin. Bu muhtemelen zenginlerin daha da zenginleşeceği, fakirlerin daha fakir olacağı anlamına gelir. Zenginler sefaleti hissetmeyecekler. Sayıca daha büyük olan sıradan insanlar kıtlığın ateşinden muzdarip olacak.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bir ara verip sonra konuklarımızdan soru alacağız.
5. ayetin son kısmına bakınca siyah bir at gördüm. Binicisinin elinde bir terazi vardı. Siyah atın binicisinin neden elinde bir terazi olduğunu bilmek istiyoruz.
Tamam. Bunun kıtlıkla ilişkili olduğunu belirttiniz ama neden bir ölçek peki?
Yani iki ayet okuyabilirsek, ilk ayet Levililer 26'dadır.
Buyurun. Evet.
Ve ayet 26 şöyle dediğinde, ekmeğinizi kestiğim zaman 10 kadın ekmeğinizi bir fırında pişirecek.
Evet.
Ekmeğiniz azar azar tartıyla verilecek. Yiyecek ama doymayacaksınız. Ekmeği tartıyla azar azar yiyeceksin. Bu yüzden siyah atın üzerinde oturanın elinde bir terazi vardır. Hezekiel kitabının 4. bölümünün 16. ayetine bakacak olursak bana şöyle dedi. Sonra insanoğlu Yeruşalim'i her türlü yiyecekten yoksun bırakacağım dedi. Bu halk yiyeceğini tartıyla ve kaygı içinde yiyecek, suyunu ölçüyle ve şaşkınlık içinde içecek. Yiyeceği de suyla azalacak. Hepsi şaşkınlığa düşecek, günahları içinde eriyip yok olacak.
Doğru. Doğru. 7. ayetteki 4. mühre gideyim. Kuzu 4. mührü açınca gel diyen 4. yaratığın sesini işittim. Bakınca soluk renkli bir at gördüm. Binicisinin adı ölümdü. Ölüler diyarı onun ardınca geliyordu. Bunlara kılıçla, kıtlıkla, salgın hastalıkla, yeryüzünün yabanıl hayvanlarıyla ölüm saçmak için yeryüzünün dörtte biri üzerinde yetki verildi. Buyurun lütfen.
Dördüncü mühür felaketleri ifade eder. Bu yüzden atın rengi burada soluk renkli olarak yazılmıştır.
Solgun.
Çoğu çeviride soluktur. Bu salgın hastalıkların bir resmidir. Ve gerçekten de burada salgın hastalıklardan bahsediyor ve Matta 24'teki Mesih bunlardan bahsediyor, depremler.
Tamam, tamam.
Sonra şöyle der, kuzu dördüncü mührü açınca gel diyen dördüncü yaratığın sesini işittim. Bakınca soluk renkli bir at gördüm. Binicisinin adı ölümdü. Ölüler diyarı onun ardınca geliyordu. Doğru okuma ve Hades onu takip etti şeklinde. Yani ölüm ve Hades el ele gider.
Tamam.
Ölümün bedenlerin ruhsuz hali olduğunu biliyoruz. Hades'in bedensiz ruhların durumu.
Bedensiz ruhların durumu.
Bu yüzden el ele giderler. Ölüm ve Hades onu takip etti. Yuhanna İncil'indeki diriliş ve yaşam benim diyen Mesih arasında bir karşılaştırma yaptık.
Tamam.
Dirilişi ve yaşamı reddettiler. Bu yüzden ölümden başka bir şeyleri de kalmamıştır.
Ve ölüler diyarı.
Bunlara kılıçla, kıtlıkla, salgın hastalıkla, yeryüzünün yabanıl hayvanlarıyla ölüm saçmak için yeryüzünün dörtte biri üzerinde yetki verildi dediğinde. Evet.
Neden dünyanın dörtte biri?
Yeryüzünün dörtte biriyle ne kastediliyor?
Yeryüzünün dörtte biri korkunç bir şey. Günümüzde çoğu aile bir karı koca, bir oğul ve bir kızdan oluşmaktadır, değil mi? Çoğu durumda gerçek budur. Bu ölü bir kişinin olmadığı tek bir ev olmayacağı anlamına gelir. Musa'nın zamanında tüm Mısır'daki her evde bir ölü olduğunu hatırlıyoruz. Bu resim tekrarlanacaktır. Bunu Vahiy kitabının 9. bölümünde 6. Borazan'da bulunanlarla karşılaştırırsanız, dünyanın üçte birinin öldüğünü keşfedeceksiniz. Amos peygamberliğinin 6. bölümünde kilisenin alınmasından sonra gerçekleşecek olan bu korkunç ölümden bahseder. Bu yüzden şöyle der ve eğer bir evde 10 kişi kalırsa ölecekler. 10 adamın olduğu ve hepsinin öldüğü bir ev hayal edin.
Evet. Evet.
Ölünün akrabası yakmak için cesedi evden almaya gelince evdekine yanında kimse var mı diye soracak, o da hayır deyince sus diyecek, Rabbin adı anılmamalı diye konuşacak.
Hala ölmeyen biri var mı?
Evet, öyle diyecek. Bu dehşet verici. Ölüm dünya sakinlerinin yarısını iki felaketten biçecek, ancak 21 felaket var. Bu korkunç bir şey gerçekten. Burada şöyle diyor, bunlara kılıçla, kıtlıkla, salgın hastalıkla, yeryüzünün yabanıl hayvanlarıyla ölüm saçmak için yeryüzünün dörtte biri üzerinde yetki verildi. Bu ölüme neden olabilecek hiçbir şeyin olmadığı anlamına gelir. Ve tabii ki bu zor zamanda gelmeyecek hayat kardeş.
Aslında detaylar ürkütücü. Bu ayrıntıları okuyan herkes onları gerçekten ürkütücü buluyor.
Doğru.
Peki ya kalacak, bu zorluklarla yüzleşecek insanlar?
Evet.
Şimdi bizi izleyen herkese bir çağrı yapıyoruz.
Evet.
Mesih'e gelmekte acele edin.
Doğru.
Mesih'te korunun. Teşekkür ederim Yusuf kardeş, teşekkür ediyorum.
Rab sizi korusun.
Tanrı sizleri korusun, teşekkürler. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde konuştuğumuz gibi 6. bölümden itibaren yeryüzüne gelecek yargılayıcı sahneler başlıyor. 7 mühür denilen şeyle başlayacaklar. Bugün dördünün önünde durduk. Beyaz bir at olduğunu öğrendik. Ve bize kilise dünyayı terk ettikten sonra dünyanın şarkı söyleyeceği hayali barıştan bahsediyor. Sahte bir barış ama iç savaşlardan ve kan dökülmesinden bahseden bir kırmızı at var. Siyah bir at var. Şiddetli kıtlıklardan bahsediyor ve ölümden, ölüme yol açan salgın hastalıklardan bahseden bir soluk at var. Aslında bu Mesih'i reddetmenin sonunda normal bir hasattır. Kendisi barış prensi ve barış adamı olduğu için Mesih'i reddeden kişi kan dökmekten, savaşmaktan, devrimden başka bir şey alamaz. Mesih'i Tanrı'nın ekmeği olarak reddeden kişi gökten inen, dünyaya hayat verendir. Ölüme yol açan kıtlıktan başka bir şey yaşamayacaktır.
Ve kendisi hakkında yol, gerçek ve yaşam benim diyen İsa Mesih'i reddeden onda hayat vardı, biçeceği ölümdür. Sevgili izleyiciler, izleyebileceğiniz ve ardından son kelimeleri gelecek bir filmin senaryosundan bahsetmiyoruz ama bunlar Tanrı'nın sözleri. Bundan sonra gerçekleşecek olanlar, Tanrı'nın gerçek sözleri yerine getirilmeli. Belki de şimdi bizi izlerken korktunuz. Belki. Eğer İsa ile bir ilişkiniz yoksa korkmalısınız. Size korkun ve İsa'dan uzaklaşın demiyoruz ama korkun ve İsa Mesih'e sığının diyoruz. Gelin ve Mesih'in çarmıhtaki işinde korunun diyoruz. Felaketlerden kurtulacaksınız. Yeni bir bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
انت ليك في حياتي خطة، خليني أقبل ما فيها. حلوة مرة مرة مرة، بس لازم هتعديها. انت ليك في حياتي خطة، خليني أقبل ما فيها. حلوة مرة مرة مرة، بس لازم هتعديها. يا إلهي يا حبيبي، من إيديك قابل راضي، راح أقول لنفسي ضيعي، ده انت بتبدل رمادي، انت بتبدل رمادي. كنت غافل عيني قافل عن إرادتك عن مشيئتك، بس صوتك قال هقودك، مش هسيبك وقت ضيقتك. كنت غافل عيني قافل عن إرادتك عن مشيئتك، بس صوتك قال أقودك، مش هسيبك وقت ضيقتك. يا إلهي يا حبيبي، من إيديك قابل وراضي، راح أقول لنفسي طيعي، ده انت بتبدل رمادي، انت بتبدل رمادي. مسكت إيدك علمتني على فوق كل الجبال، لو أمان الكون سابتني أحلى وياك الرحال. مسكت إيدك علمتني على فوق كل الجبال، لو أمان الكون سابتني أحلى وياك الرحال. يا إلهي يا حبيبي، من إيديك قابل راضي، راح أقول لنفسي ضيعي، ده انت بتبدل رمادي، انت بتبدل رمادي.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.